Merhabalar, Şükriye'nin Mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere fındıklı misket kurabiye yapıyorum. 250 gram margarinim var. 1 su bardağı pudra şekerim, 1 yumurta, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı nişasta, 1 çay bardağı ince çekilmiş fındık ve yoğuruyorum. Şimdi azar azar ununu ekliyorum. 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya da ekliyorum içerisine. Hamurum tam tamına 4,5 su bardağı un aldı. Şimdi küçük parçalar kopartıp yuvarlıyorum. Kurabiyelerimi hazırladım. Şimdi 170 derece fırında pişiriyorum. Evet, kurabiyelerim pişti. Şimdi üzerine pudra şekeri serpiyorum. Siz isterseniz tarçınla karıştırıp pudra şekerini serpebilirsiniz.